Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, efendim hakikaten insanlar bu dünya hayatında bazı hadiselerden yüz yüze gelmeden önce fevkalade büyük bir ürkeklik ve çekinme içinde bulunurlar. Başlarına gelecek olaylardan daha o olayla karşı karşıya kalmadan büyük bir tedirginlik hissederler insanlar. Bundan dolayı da devamlı bir huzursuzluk içine düşerler. Halbuki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de insanların çok arzu ettikleri bazı şeylerin aslında kendileri için şer, çok korktukları ve istemedikleri, nefret ettikleri, tiksindikleri, hiçbir şekilde gönüllerinde herhangi bir rağbet ve isteğe, herhangi bir meyle yer bırakmayan bir takım işlerin de kendileri hakkında hayırlı olduğunu bildirmiş Cenab-ı Hak. Hakikaten de öyledir. İnsan bazen bazı olaylardan fevkalade büyük bir nefret ve tiksinti hisseder. Ve onun başına gelmesinden çok korkar, çekinir adeta. Adeta büyük bir canavardan kaçar gibi o olayların semtine uğramak istemez insan. Mesela sulh ve sükûn içinde yaşarken insan tabiatıyla o yaşadığı hadiseler içerisinde birdenbire zuhur eden bir savaş, bir harp halinden fevkalade büyük, fevkalade ciddi bir bunalıma düşebilir insanoğlu. Sıkıntı içinde kalır. Ay nereden geldi bu bela başıma diyerek yakınmaya, şikayet etmeye başlar insan adeta. Ama bazen öyle olur ki o kendisinin çok nefret ettiği veya hiç istemediği şey netice itibariyle sonunda kendisi için son derece hayırlı bazı neticelerin, sonuçların zuhuruna, husulüne sebep olur. Ondan sonra belki insan, aslında bunlar benim hakkımda ne kadar hayırlıymış der ama iş işten geçmiştir artık. O zaman netice hasıl olmuştur. Vaktiyle yaptığı serzenişler, şikayetler onun için belki de bir utanç vesilesi olur. Ya bunları ben niye söyledim acaba diye insan kendi kendine levmedebilir, kınayabilir insan. İşte hakikaten ayet-i kerimelerde insanoğlunun bu tarafını, Bu böyle birdenbire etkilenen, birdenbire hadiselerin akışı içerisinde istikrarını kaybeden bu değişken halini Cenab-ı Hak daha müstakar, daha böyle oturmuş, daha güvenilir bir hale getirebilmek için insanoğluna sağlam kriter, kıstaslar, ölçüler vermektedir Cenab-ı Hak. Bakın ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kutibe aleykumul kitalu ve huve kurhun lekum. Ve asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Sadakallahu azim. Evet. Ayet-i kerimede deniliyor ki, buyuruluyor ki, sizin için hiç hoşa gitmeyen bir şey olduğu halde size savaş, maddi ve manevi varlığınızı korumak, dininizi, imanınızı, namusunuzu, ırzınızı, iffetinizi muhafaza ve müdafaa etmek için, vatanınızı korumak için savaşmak size farz kılındı. Gerektiği zaman savaş içerisine girerek kendi mevcudiyetinizi, varlığınızı korumak sizin üzerinize bir ilahi emir olarak yazıldı, farz kılındı buyuruyor. Ya kütibe aleykum, size yazıldı, size emredildi, size Allah tarafından ilahi bir emir olarak bildirildi. Ya el kitalu, savaş. Ama insan tabi durup dururken savaşmayacak ki, savaşın bir takım şartları var. Bu şartlar gerekli olduğu zaman düşman taarruza kalkar da senin her türlü maddi ve manevi varlığını tehdit edecek hale gelirse, senin elin kolun bağlı kalman, hayır ben savaş vesaire istemiyorum diye bir kenara çekilmen bir mana ifade etmez ki. Ya işte onun için bakın ayet-i kerimede sizin ne kadar hoşunuza gitmese de, sizin hoşunuza gitmediği halde size savaş farz kılındı buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve asâ en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Ama olabilir ki, muhtemeldir ki, olması düşünülür ki sizin Beğenmediğiniz, hoşlanmadığınız bir şey aslında sizin için hayırlıdır. Ya evet, hakikaten insan bir şeyi beğenmeyebilir. Vehle-i ulada, eski tabirle ilk bakışta, yani eskiden öyle denilirdi. Vehle-i ulada, şöyle ilk bakışta, ilk anda birdenbire düşünmeden, taşınmadan insan bir olayla karşı karşıya kalınca anında der ki ya ay nereden çattık bu belaya? Hiçbir şekilde bundan razı olmaz, hoşnut olmaz insan. Onun için işte sizin öyle şeyler vardır ki, olabilir ki sizin beğenmediğiniz şey sizin hakkınızda hayırlıdır. İnsan bilemez ki. Evet, yani şimdi bunun çok çeşitli misalleri var. Adam icabında ısrarla Allah-u Teala'nın kendisine ihsan ettiği çocuğun cinsiyeti üzerinde kendisi bir tercih belirtiyor. Mesela bazısı ille erkek çocuğum olacak diyor. Nadiren de olsa bazıları kız çocuğum olsun diye istiyor. İlk çocuğunun kız veya erkek olması hususunda ısrarlı olan kimseler var. Şimdi adam hanımı ona erkek çocuk değil de kız çocuk dünyaya getirdiği zaman, doğurduğu zaman adamın suratı bir karış asılıyor. Ve bundan fevkalade büyük bir mutsuzluk, büyük bir hoşnutsuzluk içinde adeta sanki bir suç işlemiş gibi hanımına karşı son derece kırıcı bir tavır içine giriyor. Ama sonunda bu doğan kız çocuğunun kendisi hakkında ne kadar hayırlı olduğunu bilahare görünce kendisinin onu nefret ettiği, hoşlanmadığı, hiçbir zaman gönlüne iyi gelmeyen, onu mutlu etmeyen hadisenin neticede aslında kendisi için ne kadar hayırlı olduğunu görüyor. Ya. Bunun çeşitli örneklerini insan toplum hayatı içerisinde yaşadığı günlük olayların akışı içinde insan müşahede ediyor. Görüyorsunuz ilk anda fevkalade büyük bir eziklik, adeta büyük bir inkisarı hayal, sukutu hayal. Eyvah diyor, düş kırıklığı bugünkü tabiriyle. Ne oldu, ben ne beklerken ne geldi diyor adam. Fakat neticede sonunda bakıyor ki o hayırlı bir evlat oluyor. Belki erkek evladından, çocuğundan bulamayacağı yardımı, imdadı, desteği, her türlü faydalı bir takım katkıları o kız çocuğundan buluyor. Onun bir nevi medarı hayatı oluyor.
Ayakta kalmasının en önemli sebeplerinden biri oluyor. Toplumda en büyük dayanağı haline geliyor. Maddeten ve manen. Hiç belli olmuyor. İşte onun için bakın ayet-i kerimede önemli bir noktaya işaret edilmiş. İnsanoğlunun bu zaafı fevkalade ciddi bir tahlil ile insanın bu zaafı ortaya konularak bunun tedavisi öğretilmiştir. Ya. Ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Ve yine olabilir ki sizin çok sevdiğiniz, arzu ettiğiniz, istediğiniz bir şey aslında sizin için şerdir, kötü bir şeydir. İnsan bir şeyi çok ister. Mesela zengin olmayı ister insan. Evet, hakikaten insan nefsine hoş gelir. Nâs-ı naim içinde, muazzam imkanlar içinde insan büyük bir rahatlık ve refahla yaşamayı arzu eder. İnsan nefsine hoş gelen bir şey bu aslında. Hakikaten şöyle bir düşünseniz, bu işin bir anketini yapmaya kalksanız, gerçekten dünyevi imkanlara sahip olma konusunda insanların önemli bir çoğunluğu, büyük bir ekseriyeti, yani kısmı azamı diyebiliriz, en büyük çoğunluğu insanların fevkalade büyük imkanlara, zenginliklere kavuşmayı arzu eder. Mesela Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri zamanında Salebe isminde bir zat vardı. Çok fakir. Fevkalade dar imkanlar içinde bunalan, fakr-ı zaruretten kıvranan bir insan. Öyle ki o kadar fakir ki yani bir tek elbisesi var. Bunu yıkadığı zaman cemaata, camiye gitme imkanı dahi bulamıyor. Ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine müteaddit defalar geliyor. Ya Resulallah, dua edin de Cenab-ı Hak bana biraz rızık ihsan etsin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyuruyorlar ki, ey Salebe, senin hakkında böylesi daha hayırlıdır. Böylesi daha hayırlıdır. Ama o ısrarla Cenab-ı Hakk'ın kendisine biraz mal, mülk vermesini istiyor. Büyük bir istek, büyük bir hahiş, büyük bir rağbeti var. O an diyor, benim de elim biraz para tutsun. Benim de malım mülküm olsun diyor. Biraz kendime geleyim. İnsanın içinde bu duygu, bu istek var. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri mübarek ellerini açarak dua ediyorlar. Allahümme erzuk sa'lebete. Ya Rabbi, Salebe'ye imkanlarından, nimetlerinden, rızıklarından ihsan et, bahşet ya Rabbi diye dua ediyorlar. Resulullah Efendimizin duaları müstecap oluyor.
Cenab-ı Hak ona bir takım vesile ve fırsatlarla bakıyorsunuz, bunun iki koyunu varken birdenbire süratle koyunları çoğalarak süratle artmaya, sayısı fazlalaşmaya başlıyor. Sonra işte netice itibariyle bir süre sonra camide vakit namazlarına gelme imkanını bulamıyor. Hayvanlarını meraya, otluğa götürerek, onları yayarak, onların beslenmesine, onların karınlarını doyurmasına imkan hazırlamak için meşgalesi o derece artıyor ki camiye gelme imkanını bulamıyor. Daha sonra arkasından cuma namazlarını bile ihmal etmeye başlıyor. Ya. Hatta daha sonra malı mülkü arttıkça dünya hırsı onu öylesine bürüyor, öylesine onu istila ediyor ki zekat istendiği zaman zekatı vermeye bile eli varmıyor. Ya o koyunların belli bir kısmını fakir, muhtaç, ihtiyaç sahibi olan kimselere zekat olarak vermesi lazım. Ona da yanaşmıyor. Ya vermek istemiyor. Allahü Teala'nın, Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu neticeye bakın. Allah korusun. İşte onun için bakın ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun leküm. Olabilir ki sizin çok sevdiğiniz bir şey sizin hakkınızda şerdir. Ya. Ne kadar güzel. Aslında hayırdır, iyiliktir. İnsanın elinde imkanlarının bulunması güzel bir şeydir ama hırs galebe çalar da. İnsanı ihtiras bürürse iyice, Allah korusun, o zaman işte o istenilen güzel şeyler insan hakkında tamamen kötü, tamamen şerli bir durum ortaya çıkarmış oluyor. Allah korusun. Yani. Bakın işin hikmeti ayet-i kerimenin sonunda çok vazıh, son derece ibretli bir şekilde bağlanmış. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. İnsanoğlunun ilmi, idraki, görüşü kısıtlı, kasır, kısa. Cenab-ı Hak buyuruyor ki vallahu ya'lemu, Allah bilir. Ve entüm la ta'lemun. Siz ise bilmezsiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Evet, insan bazı şeyleri bildiğini zannediyor. İnsan bir takım şeylerden haberdar olduğunu zannediyor. Yani böyle olayların determinist akışı içerisinde sebep netice münasebetleri içinde kendisi bir takım hesap kitap yapıyor. İnsan bir takım tahminlerde bulunuyor, bir takım değerlendirmeler yapıyor insanoğlu ama insanın bilmediği sebepler var. Ya insanın bilmediği çok şeyler var. Hele hele istikbale matuf olan, gelecekte insanın gözünden kaçmış, sebepler alemine intikal etmemiş olaylar var.
Ve onların gizli sebeplerini insanın bilmesi mümkün değil. Onun için insanın gayba ittilağı olmadığından ancak görünenlerden bir takım hükümler, neticeler çıkarma durumunda olduğu için insanın ilminin yetişmediği konularda kendisinin ileriye yönelik bir takım tahminlerde, değerlendirmelerde bulunması hiçbir zaman kesinlik ifade etmez. Onun için Cenab-ı Hak buyuruyor ki "Vallahu ya'lemu ve entüm la ta'lemun." Ya Allah Teala biliyor. Allah bilir, siz bilmezsiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya insan hakikaten bilemez. Bilmesi mümkün değil. Olayların belki belli bir tünelin ucunu görür de insan oraya kadar ışığın ulaştığı, huzmenin geldiği yere kadar bir takım şeyleri seçmeye, bir takım şeyleri belirlemeye çalışır insanoğlu. Gözünden kaçan şeyler de olur ama onun ötesinde karanlık dehlizler içinde neler olduğunu, onların kendisine nasıl sürprizler hazırladığını insan hiç bilemez. Onun için gayb aleminin tecelli ve tezahürlerini insan ilmi ilahiye havale etme durumundadır. Ona teslimiyet gösterecektir insanoğlu. İşte onun için ayet-i kerimede insana bu hususlar fevkalade beli veciz bir şekilde son derece anlamlı, son derece muhtevalı bir tarzda öğretilmiş, telkin edilmiş. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الشَّهْرِ الْحَرَامِ قِتَالٍ ف۪يهِ. Ya Cenab-ı Hak yine kullarını ikaz ediyor, irşad ediyor, tenvir ediyor, uyarıyor, aydınlatıyor yollarını. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الشَّهْرِ الْحَرَامِ قِتَالٍ ف۪يهِ. Haram aylarda, daha önce de bahis mevzu etmiştik ya, Kur'an-ı Kerim'de senelerin senede 12 ay bulunduğunu, bunlardan dördünün haram ay olduğunu bildirmiş Cenab-ı Hak. فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Bu aylarda siz nefislerinize kesinlikle zulmetmeyiniz buyuruyor Cenab-ı Hak. Hiçbir zaman zulmetmeyecek ama sureti mahsusada özellikle bu haram aylarda insanın bir takım aşırılıklardan kendisini daha fazla muhafaza etmesi lazım ya. Sana haram aylardaki savaştan soruyorlar ya. Haram aylardaki savaştan soruyorlar sana. Haram aylarda savaş konusunda ne buyuruluyor Cenab-ı Hak, ne emrediyor diye soruyorlar. Cevabında Cenab-ı Hak buyuruyor ki kul kitalun fihi kebir. O haram aylarda savaşmak son derece büyük veballi, büyük sorumluluk getiren bir iştir. Çok büyük günahı olan bir iştir. Ya. Bunu bir kere bilmiş olun. Ve saddun an sebilillahi.
Allah yolundan alıkoymaktır bu. Allah'ın emrini Cenab-ı Hakk'ın rızasına götüren yolu engellemek, kapatmak demektir. Ve kufrun bihi, onu inkardır. Allah yolunun büyüklüğünü, azametini, kutsiyetini inkardır. Vel mescidil harami, ve mescidi haramdan insanları alıkoymaktır. Ya Allah korusun. Ve ihracu ehlihi, ve o mescidi haram ehlini, insanların orada oturan kimseleri çıkarmak, minhu oradan, mescidi haramdan, ekberu indallah. Allah katında daha büyüktür. Demek ki bir kimsenin Kur'an-ı Kerim'de belirtildiği şekliyle ve saddun an sebilillahi, Allah yolundan bir insanı alıkoymaya kalkmak, engellemek ve kufrun bihi, o kimsenin herhangi bir şekilde imanına, Allah'a olan bağlılığına karşı inkarcı bir tavır içine girmek, vel mescidil harami, ve mescidi haramdan insanları alıkoymak ve ihracu ehlihi minhu, ve mescidi haram civarında, yakınında oturan kimseleri oradan çıkarmaya kalkmak, ekberu indallah, Allah katında daha büyük vebali olan, daha büyük sorumluluğu olan, daha dehşetli, daha tehlikeli, daha korkunç bir iştir. Ya. Evet. Vel fitnetu ekberu minel katli. İnsanı öldürmek maddeten, bedenen onun hayatına son vermektir. Ama fitne insanın imanını, inancını, teslimiyetini zedeleyecek bir takım şüpheci fikirler yaymak, insanların dinine, imanına, inancına, teslimiyetine zarar verecek bir takım tahribatta bulunmak, yıkıcı faaliyetler, her türlü fitne ve fesat aslında insanları öldürmekten de daha kötü bir şeydir. İnsanlar arasında huzursuzluk meydana getirmek, insanları inkara yöneltecek, onların dine olan bağlılıklarını, manevi salabetlerini yok edecek, onları sarsıntıya uğratacak her türlü yıkıcı faaliyet, insanları öldürmekten daha kötü, daha büyük, daha veballi bir iştir. Ya. Ve la yezalûne yuqatilûnekum hatta yeruddukum an dinikum in istata'u. Eğer güçleri yetse Sizi tekrar dininizden döndürmek için durmadan sizinle onlar savaşa devam edecekler. Kafirlerin, müminleri, Müslümanları inkarcı kimselerin dininden alıkoymak için, dininden uzaklaştırmak maksadıyla eğer güçleri yetse bu savaşa sonuna kadar devam edip fitneyi körükleyecekleri unutulmamalıdır buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve men yertedid minkum an dinihi, dünyevi sıkıntıları göz önüne alarak geçici bir ferah, geçici bir rahatlığa tamah göstermek suretiyle, Allah korusun kim dininden döner, irtidat ederse, bir insan niçin mürtet olur? Niçin dinini terk eder, imanından vazgeçer? Bir takım dünyalık menfaatlere kavuşabilmek için. Ya bakın ayet-i kerimede nasıl buyurulmuş. Ve men yertedid minkum, sizden kim irtidat ederse, dininden dönerse, inanmışken, iman etmişken tekrar kafir olursa Allah korusun. Tekrar inkara düşerse bir kimse, an dinihi, dininden dönerse, feyemut, o artık ölür. Ve huve kafirun. Kafir olduğu halde ölür, Allah korusun. Onun önceki imanı kendisine bir fayda sağlamaz. Artık o imanını kaybetmiştir. Allah muhafaza etsin. فَاُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Onların dünyada ve ahirette bütün amelleri, yaptıkları işler boşa gider. Vaktiyle bir hayır işlemiş olabilirler. Toplumsal, sosyal faaliyetlere iştirak edebilirler. Fakiri, fukarayı gözetmiş olabilirler. Yetimlerin elinden tutmuş olabilirler. Çok faydalı işler görmüş olabilirler. Ama onlar imanlarını kaybettikten sonra bütün bu yaptıkları güzel işlerin ecir ve mükafatından, bunların manevi neticelerinden tamamen mahrum kalırlar. Hep yaptıkları bütün boşa gider, Allah korusun ya. Ulaike habitat a'maluhum, amellere boşa gider. Fi dünya vel ahire, dünyada da ahirette de. Ve ulaike ashabun nar. Bunlar cehennemliktir, Allah korusun. Hum fiha halidun. Onlar cehennemde ebedi olarak kalırlar. Cehennemde sürekli olarak kalacaklardır. Allah muhafaza buyursun. Hum fiha halidun. Onlar cehennemde ebedi olarak kalırlar. Sürekli olarak cehennemde azap göreceklerdir. Demek ki bir kimse bir takım dünyevi mülahazalarla gelip geçici bazı rahatlık ve bazı imkanlara tamah göstermek suretiyle, onlara değer vererek, Ebedi hayatın saadetinden, mutluluğundan kendisini uzaklaştıracak bir tavır içine girer de dininden rücu eder, dönecek olursa bir kimse, Allah korusun o kimse dünyasını da kaybeder, ahiretini de kaybeder. Yaptığı bütün işler boşa gider ve cehennemde de, ebedi hayatta da son derece tehlikeli, korkunç bir azap olan cehennem azabına uğrar. Çünkü o artık onlar cehennemlik olurlar. Ya. Hum fîhâ halidun, orada da sürekli olarak kalırlar. Devamlı ve sürekli olarak orada kalırlar. Allah muhafaza etsin efendim. Cenab-ı Hak bizleri böyle bir dehşetli, korkunç akıbete uğramaktan Cenab-ı Hak korusun. Hoşçakalın efendim.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.